Aslında altı bir kazandık diye biz özür dilemedik maçtan sonra. Sadece altı birlik skoru yakaladığımızda altıncı goldeki e, mutluluğumuzdaki gösterdiğimiz o sevinçten dolayı özür dilemiştim. Çünkü biliyorsunuz biz e, gol averajını düzeltmemiz gerekiyordu. E, ve o maçta o altı birlik skorla da onu düzelttiğimiz için çok fazlasıyla hepimiz mutlu olduk. E, yarınki maçla alakalı da beklentim aslında yani çok kompakt oynayan ve hızlı geçişlerde, pozitif geçişlerde hızlı oynayan bir takım olacak karşımızda. Uzun boylu, fizikli bir takım olacak. E, kontrataklarda da geçişlerde çok hızlı davranan, dikine oynayan bir takım e, bekliyoruz. Biz tabii ki de sabırlı olmamız gerekiyor. Hemen skoru alamadığımızda e, sabırlı oyuna devam etmemiz gerekiyor. Aceleci olmayacağız hiçbir şekilde. Ve tabii ki de e, bir şey hatırlatmak gerekirse de e, Bulgaristan'daki ilk yarı e, aslında istediğimiz futbolu yansıtamamıştık. İkinci yarıda istediğimiz futbolu yansıtmıştık. O yüzden kolay bir maç olmayacak. Biz tabii ki de elimizden gelen her şeyi yaparak istediğimiz sonucu almak istiyoruz. Yani aslında bu maçı biz aslında çok önemli bir maç olarak görüyoruz kendi yolculuğumuzda. Çünkü birinci torbadan e, playoff'lara katılmayı garantilememiz gerekiyor. Öncelikle bunu söylememiz gerekiyor. O yüzden yarınki maçı herhangi böyle bir hazırlık maçı olarak görmüyoruz İspanya maçına. Tam tersi adım adım ilerliyoruz. Her zaman yaptığımız felsefe gibi e, her zaman adım adım ilerleyeceğiz ve istediğimiz sonuçları alabilmek için tek tek gidiyoruz ve sadece benim tarafımdan değil, buradaki herkesin tarafından böyle olduğunu biliyorum. Yani aslında çok üzücü e, bir olaydı hepimiz için. Çünkü başka ülkelerde de geçmişte yaşandı, İtalya'da da yaşandı bu tarz e, bahis problemleri biliyorsunuz. Ama bizde e, fark ettiğimiz bir olay var. Birçok insanın, birçok futbolcunun kimliği çalınarak yapıldı e, bu tarz eylemler. E, ama biliyorsunuz ki üzücü bir rakamımız da var. Üçüncülük ve dördüncülük olmak üzere. Oralarda daha fazla e, bu tarz e, bahisler oldu. Ama bunu da şuna bağlamak istiyorum. Genellikle hani bilgi aktarımında bir tık daha iyi olabiliriz bence. Ee, özellikle futbolcuları bu konularda bilgilendirmemiz lazım. Yani bu eğer bir futbolcu e, oynuyorsa bunun yasak olduğunu bilmesi gerekiyor. Bizim maalesef e, burada bunun olduğunu düşünmüyorum ama dediğim gibi e, birçok konuda da e, karşılaştık. Birçok futbolcunun da kimliği çalınarak yapıldı bu işlemler. O yüzden üzücü e, bir dönem oldu bizim için. Emirhan konusunu aslında bir hafta öncesinden biliyorsunuz bir kulüpten bir açıklama olmuştu. Sonrasında yetkililerle konuştuğumuzda e, tekrardan hani e, dönebildiğini görmüştük ama birkaç gün önce de maalesef e, nüksetti gibi ve e, kendisi de çok üzüldü. Biz de çok üzüldük tabii ki de. Sonra da doktor, doktorumuzla konuşurken e, açıkçası e, bir dahaki maçta da olmama ihtimalini göz önünde bulundurarak böyle bir karar almak zorunda kaldık. E, biliyorsunuz ki diğer sorunuzla alakalı yirmi artı üç kaleci haricinde ben gene de fazladan futbolcu çağırmayı seviyorum hani e, milli takıma. Çünkü e, ilerisi için düşündüğüm futbolcularda buranın atmosferini deneyimlemeleri gerektiğini düşünürüm. O yüzden e, şunu da düşünmemiz lazım. Sınırda olan, kart sınırında olan çok futbolcumuz da var. E, yani en iyi şekilde ikinci maça da e, varmamız gerekiyor. O yüzden belki sürpri-, sürprizler de olabilir yarın için. Ya sana çok teşekkür ederim e, güzel cümleleriniz için ama bunu her seferinde söylüyorum, futbolcularımız sayesinde yaptık. Yani onların e, çalışma arzusu ve e, her, her seferinde geliştirme arzusundan kaynaklanan bir şey olduğunu her zaman altını çizmem gerekiyor. Onların sayesinde bugünleri yaşıyoruz. E, bu hafta dediğiniz gibi çok fazla konular oldu. İnsanın hani kafasını e, başka yerlere götürebilecek. Ama ben özellikle e, herkesten e, bu maçlarla alakalı çok özel bir konsantrasyon talep, et, talep ettim. E, sadece e, kendim için değil, teknik ekip için, herkes tarafından, bütün futbolcularımızla da aynı şekilde konuştuk. Çünkü biz yarın öyle bir maça çıkıyoruz ki yani yüzde yüzümüzden daha az hiçbir şey yapamayız. Her şeyin en iyisini yapmak zorundayız. Çünkü biliyorsunuz yolculuğumuz uzun, evet, ama e, adım adım ilerlememiz gerekiyor ve ne gerekiyorsa yapmamız gerekiyor. Ya aslında motivasyonlar çok basit. Geldiğimiz günden beri hem saha içi hem saha dışı yaklaşımı ve davranışları ve performansları her zaman burayı hak ettiğini gösterdi bize. Bazı maçlarda oynaması gerektiği düşündüğü bazı maçlar da vardı ve oynamadığında da hiçbir zaman davranışlarını ya da yaklaşımını bozmadı. Tam tersi sonradan oyuna girerek her zaman katkılarda bulundu. Maalesef şu anda kulübünde böyle bir durum yaşıyor. Umarım çok çabuk bir şekilde çözebilir. Çünkü e, ocağa kadar inşallah çözülür. Çünkü sonrasında oynaması gerekecektir kendisinin. E, biliyorsunuz ki Dünya Kupası'na gitmek istiyoruz ve bu yolda da e, bizim de e, ihtiyacımız olan bir futbolcu olduğunu düşündüğümüz için e, kendisinin de iyiliği için hani oynaması gerekiyor ve gerçekten umarım kısa sürede kulüpteki problemler çözülür. Ya aslında eleştiriler bu oyunun bir parçası. Ee, biz bunun farkındayız. O yüzden bunlar bizi etkilemiyor hiçbir şekilde. Çünkü biz de biliyoruz ki bazı kulüpler kendi futbolcularını milli takımda görmek ister. Ee, ben hep şey diyorum, keşke e, özelden hani bu tarz bildirimleri yapsalar, daha çok kamuoyuna e, yönelik yapmasalar daha güzel olur, daha şık olur diye düşünüyorum. Ama ben her seferinde burada e, açıkçası dürüst seçimler yapmam gerekiyor. Benim gördüğümü e, en iyi şekilde seçim yapmam gerekiyor. Çünkü burada biliyorsunuz ülkemizi e, temsil ediyoruz. En iyisini yapmam gerekiyor her seferinde. O yüzden her zaman dürüst e, yaklaşım göstereceğim. Yani formaya bakmaksızın ben bu seçimleri yapacağım. Hak eden e, herkes burada olacaktır zaten bir gün. E, Dünya Kupası'na gitme yolunda da şunu söyleyebilirim. E, biliyorsunuz ki Dünya Kupası'na gitmek Bu kıta için bir tık daha zor diğer kıtalara göre. Yani diğer kıtalarda mesela daha kolay gruplar var. E, ismini e, uzun zamandır duymadığımız e, milli takımlar Dünya Kupası'na gitmeyi e, hak etti e, çok önceden. E, ama bizde böyle değil, biliyorsunuz her zaman e, böyle engeller var. O yüzden biz ne gerekiyorsa bütün bu engelleri aşmak için yapacağız. Özgüvenli bir şekilde kendi performanslarımızı yansıtacağız ve tabii ki de o hayale beraber koşmak istiyoruz. Ya aslında Yusuf'u uzun zamandır tanıyorum. Çok da iyi tanıyorum kendisini. Özelliklerinden bahsetmem gerekirse hepiniz de biliyorsunuz çok hızlı ve tahmini zor e, bir futbolcu. O yüzden o özelliklerinin bizim için bu maçlarda da çok önem e, arz edeceğini düşündüğüm için tekrardan uzun bir aradan sonra bizimle beraber oldu. Biliyorsunuz birkaç maçtır bizimle değil kendisi. Yarınki maçta da yararlanabileceğimizi düşünüyorum. E, ihtiyacımız olduğunda ya da direkt baştan olduğunda. O yüzden e, bizimle beraber oldu bu kampta. E, biz de mutluyuz tekrardan aramıza katıldığı için. E, diğer sorunuzla alakalı şunu söylemek lazım. Yani Mart ayındaki kadroyla alakalı önceden tahmin e, etmek ya da o, o zaman neler göstereceğini kestirebilmek çok zor. O yüzden biz e, teknik ekibimizle e, her her zaman yaptığımız gibi bütün futbolcularımızı, Avrupa'daki futbolcularımızı, Türkiye'deki futbolcularımızı canlı olarak seyretmeye devam edeceğiz. Her yere gideceğiz ve onların gelişimini, durumlarını takip etmeye yakinen devam edeceğiz. O yüzden o zaman Mart ayına geldiğimizde de daha net olacak kafamız. Yani aslında az önce de dediğim gibi Avrupa kıtası diğer kıtalara göre bir tık daha zor. Hani Dünya Kupası yolunda ee, yanılmıyorsam bazı Güney Amerika'daki e, milli takımlar birçok kez mağlup olarak Dünya Kupası'na gitmeyi garantilediler şimdiden. Ee,
Non tre su tre partite ha perso il Brasile, sei.
Yani mesela örnek veriyorum Brezilya üç tane maç kaybetti ve şu anda Dünya Kupası'na gitmeyi hak etti. O yüzden bizim kıtamız biraz daha biraz daha zor, daha fazla milli takım var. Bunu da anlıyorum net bir şekilde. O yüzden katılıyorum daha zor olduğunu. Ama e, baskı konusunda biz hiçbir şekilde e, baskı hissetmiyoruz. Yani hele ki ben, yani ben bu işi yaparken baskı tam tersi beni motive ediyor. Her zaman daha iyisini yapabilmek için beni motive ediyor ve e, açıkçası hatırlarsanız Avrupa Şampiyonası'ndan önce gitmeme ihtimalimiz vardı. Hırvat, Hırvatistan maçı vardı e, ve ben baskı hissetseydim Hırvatistan maçını e, bu şekilde oraya gidip kazanamazdık. E, yani burada e, bizi tam tersi motive eden bir unsur baskılar e, ve biliyorsunuz ki etrafımızda dönen olaylar olsun, bunlar bizim için e, tam tersi motivasyon unsuru. Daha çok çalışıp daha çok e, ne kadar iyi yapabilirsek her zaman onun peşindeyiz. O yüzden e, baskı konusunda hiçbir sıkıntı yok.
Andare direttamente, dico, no?
Yani aslında baktığınızda e, FIFA sıralamasında biz Dünya Kupası'na gitmek istiyorsam bizim bizim grubumuza göre konuşuyorum. E, şu anda birinci olan e, milli takım bizim grupta e, biliyorsunuz ki FIFA sıralamasında da şu anda dünya bir numarası e, olarak adlandırılıyor. O yüzden onları da geçip gitmeniz gerekiyor. Yani zorlukları siz biliyorsunuz ama hiç önemli değil. Biz adım adım ilerleyeceğiz ve e, elimizden gelen her şeyi yapacağız o hayale kavuşmak için.